Şiddetten kaçarak sığınma evine yerleşen eşini görebilmek için ortalığı birbirine kattı. Çatıya çıktı, tehditler savurdu, yetmedi, polislere kiremit fırlattı. En sonunda da ikna edildi, aşağı indirildi ama eşini belki de göstermezler diye bakın ne yaptı?
Şiddetten kaçan eşini görebilmek için ortalığı birbirine kattı. Çatıya çıktı, tehditler savurdu, polislere kiremit fırlattı. İkna edilerek aşağı indirildi ama bu kez de aşağı atlaması için arkadaşını çatıya çıkardı. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde psikopat koca şiddetten kaçarak Şiddeti Önleme ve İzleme Merkezi'ne sığınan karısını rahat bırakmadı. Eşini görmek için merkeze gitti. İzin verilmeyince de merkezin sokağında bulunan inşaat halindeki 4 katlı apartmanın çatısına çıktı. Kendisini aşağı atacağını söyleyince bölgeye polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yanında para dolu çantada vardı. Polislere para teklif etti. Yetmedi, çatıdaki kiremitleri görevlilere fırlattı. Psikopat 1,5 saat sonra ikna edildi ama eşinin kendisine gösterilmeme ihtimaline karşı akıl almaz bir yola başvurdu. Kendisi çatıdan indi, aşağı atlaması için arkadaşını binanın çatısına çıkardı. Ve en sonunda eşini görevliler eşliğinde görebilen adam arkadaşını da aşağı çağırarak bölgeden ayrıldı.